Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Kemal'ciğim. Şimdi biz ne yapacağız anneciğim?
Yarışma mı?
Yarışma yapacağız.
Yarışma.
Yarışmanın sonunda kazanana çikolata vereceğim.
Hiç şansın yok.
Evet.
Sen hiç yaz.
Ben söyleyeyim sana.
Rakamımız 5'ten ibaret olacak. 5 olan kazanacak.
Anam elim. Aa, elim, elim, elim.
Ve benim böyle bir yazı tahtasına çizeceğim. Size göstereceğim arkadaşlar. Onlar bilmeyecekler. Sadece tahmin edecekler. Ben sadece meyve mi, acı mı, tatlı mı, böyle bir şeyler, yuvarlak mı söyleyeceğim. Hadi başlıyoruz.
Tabii ki ben kazanacağım. Başka çaresi yok bu işin.
Ya ama sen bakıyorsun.
Bakmıyorum ben. Nerede bakmıyorum?
Hayır, bakmak yok.
Bakmadım.
Ben gözümü kapattım şimdi.
Tamam. Baksan da söyleme. Uyanık olasın.
Zaten hiç bilmiyorum da. Kiraz oldu mu ne mi bilmiyorum.
Başladım. Siz gözünüzü kapatın.
Kapattık. Kapat gözünü.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi ipucu.
Tamam. Meyve.
Tamam, meyve.
Evet.
Yaz meyvesi mi, kış meyvesi mi?
Yaz meyvesi. Niye öyle şaştırsan insan? <laughs>
<laughs>
O zaman
Bayağı bir baktım. <laughs> Ne meyvesi diye.
Demek ki kış da oluyor, yaz da oluyor. Elma.
Yok. <laughs> Yok.
Armut.
<laughs>
Böyle bizim bahçede de var aslında.
Çilek.
Güzel bir şeyler ama olup
Çilek.
çilek.
olmayacağını kim bilsin. Olacak mı olmayacak mı? Bayağı bir ipucu verdim size yardımcı olmak için. Bence Kemal bulur. Bahçe dedim mi bulur. Bulabilir misin? Baba kulağına bir şey mi fısıldıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Ben vuruyorum.
Üzüm.
Evet, yüzüm de. Baba kulağına bir şey mi fısıldadı yoksa bana mı öyle geldi?
Yo, ben duymadım.
Anneciğim. Tamam, öyle olsun.
Ben cidden duymadım. Fısıl duydum ben.
Tamam.
Vızıl, vızıl.
He, fısıl duydum.
Başlıyorum. Evet.
Elma.
Artık bundan anlamanız lazım herhalde. Görmüyorsunuz ama. Gözümüzü kapatalım. Kapatıyoruz ve ben arkadaşlara göstereyim. <clears throat> Yapma.
Ama
Öyle olmaz.
Ne meyvesi? Nasıl bir meyve? Meyve mi yani daha doğrusu?
Meyve. Başka bir şey söyleyemem. Renk de söyleyemem. Hemen anlarsınız. Hadi anneciğim, meyve.
Meyve.
Yuvarlak oluyor anneciğim.
Sayalım meyveleri.
Hayır, sayma. Yuvarlak oluyor anneciğim.
He. Ananas var. Avokado var.
Yuvarlak dedim.
Ha, yuvarlak.
Dur bir söyleyeceğim.
Evet.
portakal.
O da yuvarlak. Doğru diyor çocuk.
Yazın yenenlerden en sevdiklerimizden böyle. En sevdiklerimizden böyle. Sıcakta yenen.
Kavun.
Sıcakta.
Kavun.
<laughs> Sıcakta yenilen.
Kavun.
Değil.
O zaman
Ha, sen seviyorsun kavunu. Yani ona göre en sevdiğin dedin.
benim en sevdiğim şey kavun. Kavunu severim.
Belki benim en sevdiğimdi, ne biliyorsun?
Ben de en çok kavun seviyorum.
Vay be. Bu da karpuz.
Belki de benim en sevdiğimdi, ne biliyorsun?
Karpuz.
Evet. Ama bence bunu baba söyledi Kemal.
Vay be.
O yüzden bunu babaya yazıyorum.
1-1.
1-1 oluyor.
Evet, 1-1. Yani ben söyledim.
Çocuğumu çaştırma. Kucağına, kucak ne ya?
Bir bir mi?
Kulağına deme.
Karpuz oldu, üstüne karpuz mu yazıyor? Kavuna da benziyor. Niye?
Nasıl?
Aynı kavun.
Nasıl?
Kabağa da benziyor. Kavuna da benziyor.
Aha.
Nokta nokta yapmasın.
Hatta böyle çizgilerini çekmem lazımdı. Çizgiler yanlışlıkla.
Çekirdeklerini yapmamışsın düzgün. Nokta nokta koymuşsun öyle.
Tıkıltıdan anlayın artık. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi cansız bir şey çiziyorum. Günlük hayatımızda kullanılan bir şey.
Cansız bir şey.
Evet, cansız bir şey.
Meyve de değil.
Değil. İnsan değil. Nefes almıyor yani Kemal. Tamam mı anneciğim?
Ne için kullanıyoruz?
Günlük kullanıyoruz. Sen mesela yok anneciğim.
Sabun.
Nasıl söyleyeyim ki tam olarak demeyeyim. Yuvarlak bir şey. Böyle misafir geldiğimizde de kullanıyoruz. Böyle tabak çanak gibi bir şey.
Çay bardağı.
Evet.
Nasıl bildim ben?
Nasıl bildim?
Ya ama ya.
<laughs> Öyle.
Ne olacak ki anneciğim? 2-1.
İki.
Tamam. Şimdi ne yapıyorum?
Ama ben de bir tane yemek istiyorum.
Kemal'in sevdiği bir şey çizelim böyle bir şey.
Kaybetmeyi öğrenmezsen yenmeyi hiç öğrenemezsin.
Bu ne? Ne oldu bu?
Bunu asla unutma.
Tamam, bu böyle bir şey oldu. Yiyecek bir şey.
Yenecek.
Yenecek, evet.
Ben sevdiğimden mi?
Yenecek.
Senin en sevdiğinden mi? Senin en sevdiğinden.
Sen o kadar çok seviyorsan ki. O kadar çok. Aa, keşke senden sevdiğini yapsaydım ya. Tamam, bunu yapayım sonra yaparım senden sevdiğini. Arkadaşlar anlaşılıyor mu bilmiyorum ama. Hı.
Hı.
Yiyecek bir şey. Günlük hayatımızda çok kullanıyoruz.
Şemsiye.
<laughs> Şemsiyeni yiyoruz mu Kemal?
Bildi mi lan? Ekmek olmasın ekmek.
Şemsiye.
Ekmek.
Evet anneciğim. Şemsiyeni yiyoruz mu anneciğim? Bir onu söyle sonra.
<laughs> Gaza 2-2 oldu.
2-2. Evet.
Bu da son olsun ya istiyorsan. 3'te bitirelim.
Şemsiyeni yiyoruz mu anneciğim?
Şemsiye yenir.
Niye?
Yeniyor mu?
Şemsiye çikolatalar var ya, aklı ona gitmiştir onun.
Yok, resmi. Resmi.
He.
Günlük hayatında çok kullandı kesin onu. <laughs>
Belki biz sizi böyle 2-2'de saklayalım. Siz bir şey söyleyin, ben burada çizeyim. Bakalım çizebiliyor muyum? Çizmeyebilirim mesela. Çok komik olur öyle.
Sen sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, çok komik olur.
Aynen.
Çizebilmediğim bir şey söylerseniz çok komik olur.
Tamam o zaman.
Ne söylersin anneciğim? Neyi çizmem istiyorsun? Ama böyle zor bir şey söyleme. Hemen çabuk yapabileceğim bir şey olsun.
Tamam. Kanguru.
Tamam. <laughs>
Kesesini de çiz, yavrusu da olsun içinde.
Ama çabuk yapacağım o yüzden kangurudan çok neye benzedi bu?
Kanguru çizecek şimdi bak.
Dur, kangurunun kafası nasıldı? <laughs> Kafasını unuttum.
Tavşana benziyor. İki tane kulağı var ne?
Göbeğini çizelim. <laughs>
Kangurunun
Ya unuttum.
ön ayakları çok büyük olur.
Dur bir.
Resmi <laughs> göster. Ana onun kulağı. O kangurudan çok adama benziyor be.
Ama ben söyledim. Çabuk söylerseniz komik olur diye. Sonra siz ne çizeyim anneciğim? Hayır ya, kolay.
Kelebek. Kelebek.
Siz laf zor bir şey.
Kelebek.
En basitini söylüyor. Oğlum sen zor söyleyeceksin ki yapsın.
Arada bir bele de deyin ki içim açılsın. Tamam. Oy kelebek. Sonra
Sıra kimde?
sen, baba da böyle durur musun? Ne çizeyim?
Patlıcan çiz.
Patlıcan mı? O zor bir şey mi?
Ha. Yok patlayacağım da ondan hadi. <laughs> Patlıcan.
<laughs> Bu patlıcana benzedi mi acaba?
Yok. Kuyruğunu da koyuyor başta.
Benzedi mi patlıcana?
Bence benzedi.
Tamam, ne çizeyim anneciğim?
Oğlum o patlıcandan çok kabağa benzedi lan.
Ne çizeyim anneciğim?
<laughs>
Bir tane de söyleyeyim, burada videomuzu kapatalım.
Hayır.
Ne çizeyim anneciğim?
Köpek balığı.
Köpek balığı mı?
He.
Aynen doğru diyor, çiz.
Onun çizgilerini unuttum ama. Nasıl bir şeydi?
Değil işte var. Yani nasıl bir şey ne bileyim tarif edeyim.
Böyle kafası böyle olup dur. Böyle bir şey miydi?
Ha aynen balina gibi oldu ha. Dinozor mu çiziyorsun ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır, bilmiyorum ki onun nasıl bir şey olduğunu.
Ha, aynen aynen.
Aa,
Bildin göstersene şu köpek balığını Allah aşkına bir görsünler.
güzel değil mi?
Çok güzel. Bildiğin dinozora <laughs> benziyor. Böyle bir köpek balığına bak ya.
Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz.
Evet.